Geçelim üçüncü hadise. Bu arada siz şey yapabilirsiniz, soru sorabilirsiniz. Yani bir şey olmayalım, monoton olmayalım. Asık suratlı olmayalım. Sadaka verin bana. Tebessüm edin. Büyük bir iş yapıyorsunuz. Bu okuduğumuz her bir hadis arkadaşlar iç dünyamızda, kalbimizde ve beynimizde bir bidatı temizliyor. Ve yeni e, kapılar açılıyor. <clears throat> Üç. Ve an Aişe radıyallahu anha. Yine anneciğim, anneciğimiz, müminlerin annesi Hazreti Ayşe kalet. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Bak burada da kavli hadis. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki la hicrete ba'del fethi. Fetihten sonra ba'del fethi, bu Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethinden sonra la hicrete. Hicret kalkmıştır. Hicret yoktur. Yani Mekke'den Medine'ye hicret artık yoktur. Ama Kur'an'daki hicret ayetlerini ne yapacağız? Bir sürü muhacirlerle hicret, onları öven, ödüller şey yapan ayetler var. O zaman ne olacak? Mekke'nin fethiyle o ayetler de ortadan kalktı mı? Hayır. Ne diyor onun için? Velakin cihadun ve niyet. Ama kıyamete kadar ne var? Cihat ve niyet var. Yani kıyamete kadar gittiğin yerlere cihat için gideceksin. Nereye gidiyorsan cihat için gideceksin. Beni Avustralya'da e, böyle barbeküye davet ediyor. Burada da hocam işte şu düğüne, düğünümüz var, nişanımız var, şu toplantımız var, efendim e, gezme var. Buralara çağırıyorlar. Ben gitmiyorum ama bir şartla gelirim diyorum. Nedir? Bana orada bir hadis anlatma fırsatı verirseniz gelirim o zaman. Niye? İşte bundan dolayı.
Kabul ediyorlar mı?
Eden, edene gidiyorum. Kabul etmeyenlere de gitmiyorum. Velakin cihadun ve niye. Ve izestunfirtum. Cihada çağrıldığınız zaman fenfiru. Hemen koşun. Cihada çağrıldığınız zaman kim çağırır? Halife. Halife.
Tıpkı Çanakkale'de olduğu gibi çağrıldı, koştular herkes. on beş yaşına varıncaya kadar. Bir gün siz de ben de çağrılacağız. Nereye? Kudüs'ü kurtarmaya. İşte o zaman koşacağız Allah'ın izniyle. Hep beraber koşacağız. Kimse gelmese de tek ben varım, ben geliyorum diyeceksin, koşacaksın. Allah'ın izniyle. Benden sonrakiler duyacak mı? Size sesleniyorum o zaman. Benden sonrakiler. Bir gün çağrılacaksınız Kudüs'ün fethi için. İşte o zaman sağına soluna bakmadan koşacaksın. Nereye? Cennete girmek için. O günler inşallah yakındır.
İnşallah.